Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene sizlerle çok çok kaliteli bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Çok güzel bu hücre geçişlerinden, madde geçişlerinden soru istiyorsunuz. Onlarla alakalı bir soru çözüm videomuz arkadaşlar bu. Kanalımıza abone değilseniz önce abone olarak hemen bu soruya başlayabilirsiniz sizler de. Hangileriyle açıklanabilir diyor durumlarından. Hücre zarından bir molekülü pasif taşıma. Ya pasif taşıma nedir? Önce onu bir kafaya sokalım. Bak şimdi. Hücre zarından geçebilecek iki tane madde vardır. Bir küçük olanlar, bir de büyük olanlar. Tamam mı? Yani şu hücre zarı, hücre zarından geçebilecek küçüklükte olanlar, bir de geçemeyecek büyüklükte olanlar. İkiye ayırdık. Küçük olanlar iki şekilde geçer. Ya pasif taşımayla geçer ya da aktif taşımayla geçer. Büyük olanlar ya egzositozla ya da endositozla. Egzo, endo. Bak burada da bir şey kafamıza şöyle sokacağız. Egzositoz, egzozdan aklımıza gelsin. Hücre içinden dışına, egzoz dışarıya doğru verir ya arabalarda. Aynı mantık. Endositozda içeriye doğru sokmak. Bitti bu kadar. Küçük moleküller pasif şekilde geçer. Bir, pasif derse ATP harcanımı kesinlikle yoktur. Bak bir kere bu pasif olmasının nedeni bu. Tamam mı? Enerji harcanmadan çoktan aza doğru geçer. Yani %80'den %20'ye doğru geçer ve her iki taraf eşitleninceye kadar devam eder. İşte pasif taşıma budur. Konsantrasyonu fazla olandan az olana doğru her iki taraf eşitleninceye kadar enerji harcanması olmaz. Pasif taşıma dediğimiz zaman 3'e ayıracağız. Ya difüzyondur, ya ozmozdur ya da kolaylaştırılmış difüzyondur. Şimdi burada da bir püf nokta var. Bak, difüzyon suda eriyen maddelerin geçmesi. Suyun içinde çözünebilen madde. Mesela parfümü sıkıyorsun. Bak sıktığın yerden parfümün odanın her tarafına yayılması difüzyondur. Bak suyun içindeki çözünmüş madde gidiyor orada. Tamam mı? Difüzyon olayı bu. Bak ozmoz suyun difüzyonu. La direkt olarak su geçiyor. Bak direkt olarak suyun çok olduğu yerden az olduğu yere geçmesi. Yani şu iki olay için canlı olmasına gerek yok. Canlı hücrelerde de olur, cansız ortamlarda da olacaktır bu. Ya parfüm diyorsun ya, parfümü sıkıyorsun odanın içinde yer değiştiriyor. Al sana cansız. Suyu döküyorsun, su çok olduğu yerden az olduğu yere gidiyor. Yani difüzyon ve ozmoz için bir, enerji harcanmaz. İki, canlıda da olur, cansızda da olur diyeceğiz. Ama kolaylaştırılmış difüzyon mutlaka sadece canlıda olmak zorundadır. Çünkü taşıyıcı enzimlerle, proteinlerle yapılır. Mesela glikozun taşınması, amino asitin taşınması, insülinle işte glikozun taşınması ya en belirgin özelliği işte bak insülin taşıyıcı bir enzim, protein glikozu taşıyıp tutup hücre zarından Hücrenin içinden karaciğere geçiriyor mesela. Anlaştık mı? Bak, kolaylaştırılmış difüzyon bu. Enerji harcanmaz. Enerji kesinlikle harcanmaz. Bir daha söylüyorum. Şu ikisi için ortamın canlı veya cansız olması önemli değildir. Ama kolaylaştırılmış difüzyonda mutlaka canlı olmak zorundadır diyoruz. Şimdi gelelim çözümümüze. Hangileriyle açıklanabilir? Hücre zarından bir molekülün pasif taşıma ile hücre içine geçememesi. Hücre içine geçememesi. Hücrede yeterli ATP'nin düzeyi olması. Lan geç, ATP'yi gördün at. Çünkü enerjiyle benim işim yok. Enerjiyle benim işim yok. O yüzden birle açıklayamam. Molekül yapısının küçük olması. Lan molekül zaten küçük olmak zorunda. Zaten küçük olacak. Küçük olan maddeler pasif taşımaya uğrar zaten. Molekülün hücre içindeki derişimi hücre dışına göre çok olması. İşte bitti bu kadar. Yani pasif taşımayla geçebilmesi için çoktan aza doğru geçmesi lazım. Tamam mı? Yani hücre dışında %90, hücre içinde %10 olacak ki geçecek çoktan aza. Veya %60'a %40 bilemiyorum. Çoktan aza. Ne zaman geçemez? Eğer %10'dan %90'a geçmeye çalışıyorsan geçemezsin. Tamam mı? Bu pasif taşımayla olmaz. Bu aktif taşımayla olur arkadaşlar. Enerji harcanarak olur ama pasif taşımada enerji yoktur. Geçemiyorsa ya eşitlenmiştir ya da azdan çoğa doğru geçmek istiyordur. Yani nedeni budur. Ama enerjiyle falan hiçbir alakamız yok. O yüzden de doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup o bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.